Hepinize merhaba arkadaşlar. Süper Oyunculardan ben Emre. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. İyi seyirler dileyim. Ondan sonra gene bunlar çıkmaya başladı saçma sapan. Neyse. Seslerimizi bir ayarlayalım. yüzde beş ama benim sesime çok, kulağıma çok geliyor. Şunu biraz açabiliriz. Şunu yüz yetmiş yap, yetmiş yapalım. Ama yapamadım. Bu da yetmiş. Hepsini yetmiş yapayım. Oyuncular yoktu oğlum. Aa, yapıştı. Müzik öyle kalsın ya. Tamam. Ee, bugün ilk olarak şöyle aynen çıkaralım üzerimizi. Bugünkü skinimiz böyle. Merhaba. Ne habersiniz? Var ya, ben sizi çok seviyorum ya. Çok güzel bir skin arkadaşlar. Böyle güzel harbiden. Ee, bakayım. Vallahi güzel lan. Ne? O iyi. Mavi mavi gözleri ne kadar güzel ya. Yakışmış harbiden bak. Neyse. Bugün ne yapacağız? İlk olarak oraya gelelim. Ben her türlü hazırlığımızı yaptım. İşte yerini şeyler falan filan. Şunların hepsini hazırladım arkadaşlar. Maden yapalım diyorum artık korkmadan bir şekilde. Bu arada dakikamıza hemen bakalım. Bir dakika geçmişti çabuk. Ne çabuk geçiyor anlamıyorum zaten. Yemek aldım yanımıza ama o bize yetmeyebilir. Ondan ben biraz daha alayım. Ee, şunu alayım ya. Bir dakika. Şöyle şöyle yemeklerimi sıralamış oluruz. Tamam, güzel. Benim şuradaki bulduğum madene gidelim o zaman. Mob trap arkadaşlar çalışmıyor galiba ya. Düşen olmadı aşağı açıkçası. Bakın. Aslında şey olarak var bak. Orada bir tane örümcek gördüm demin de ben. Ama böyle düşmüyor ya. Onu da bakayım bir sonra. Olmadı, daha değişik bir şey yaparız. Neyse. Ee, şimdi bir şey bakacağım. Ha, tamam. Evet. Uyuyalım bir, akşam olmuş. Uyuyalım. Adım da bu işte. Paten neydi lan o? Bekle. Paten Fixes. Öyle yani. Dur yazıyoruz lan. Ha, tamam. Evet. Facecam koymayı düşünmüyorum arkadaşlar ya. Hiç içimden gelmiyor. Hiç de gerek yok yani. Ha, koyacak olursam koyarım, o sıkıntı olmaz.
Evet. Umarım gene ölmez. Ölsek de şey olur zaten. Bu sefer doğacağız, merak etme. Deniz diye geçen sefer mob trap'ten düşerek. Her gün Minecraft videosu gelmeye devam edecek arkadaşlar. Çünkü Minecraft'ı çok seviyorum. Bu arada madeni bulamıyorum. Nerede lan o maden? Şunu da alalım yanımıza. Dur lan. Lan alamadım. Mavidir kesin bu bakın. Of. İyi, birkaç tane daha toplayalım. Şurada varmış, güzel. Evet. Bir dakika, şu bebeği. Tamam. Yine aldım. Ne yapalım? Bilgisayarın çatladı. Ee, kalsın ya. Gerek yok artık. Evet. Madeni bulamıyoruz. Neredeydi bu maden? Şurada. Şurası mı? Yo, biraz daha gidecektik galiba değil mi? Allah Allah. Nerede lan bu? Çok garip ya. İlk defa bu kadar şey oldu. O ne? Deme lan aşağı. Allah Allah. Harbiden yok ya. Bulamazsak gitmeyeceğiz yani. En fazla insan öldürürüz. Ne diyeyim? Ne diyeyim yani, ne diyeyim? Biraz ayrına ihtiyacımız var. Bayağı ondan dolayı. Lazım yani bana demir. Demir önemli abi. Allah Allah. Harbiden yok ya. Zamanını da boşa geçiriyorum ama. Arkadaşlar Emin'le bayağı konuştuk böyle. Her aklımıza geldiğinde konuşuyoruz. Ne yapalım, ne yapalım, nasıl geçsin böyle falan filan. Bir yol bulamadık. Evet. Zombi sesi geldi size, geldim, gelmiş olması lazım. Çok koştuk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen acıktık zaten. O zaman normal yürüyeyim bari de. Bu kadar acıkmadım. Daha madene ineceğiz abi. Madende. Burası değil. Burası mı lan? Yok la. Ben burası olduğunu hatırlamıyorum. Böyle aşağı doğru inen, inen bir yer ama. Şuradan çıkalım. Allah'ım çıkamadım ya. Boşuna zaman gidiyor ama. Hı, hı, hı. Yok lan. Allah Allah. Olmadı buraya girelim abi. Yeni bir maden keşfederiz en azından. Bakayım. Bakayım. Evet. Buradan aha hayır. Güzel. Kısa yoldan ayrım bulduk bu arada. Gene ses geldi. Alalım biraz çünkü torçları yaparken bayağı eksildi şeylerim. Kömürlerim. Okey. Şunu da alalım.
Oo, güzel. Hatta iron alanımızda almış. Alalım. Zaten full iron olduk artık. Iron'ları neye kullanırız bilmiyorum yani. Ya, öyle biriktiririz. Bittikçe malzemelerimizi yenileriz. Bu arada maden yaparız. Ben şey sırasında da yaparım belki. Videodayken yaparım. Çünkü ya bildiğiniz gibi ma Minecraft sadece madenden geçilen bir olay değildir. Maden insanı sıkabilir yani. Serüven yaşamak lazım aslında. Bir serüven, ben mesela serüvenden korkuyorum. Ya öleceğim şimdi, iron'lar gidecek ebelek öbelek. Çok zor iş abi. Ha, var ama yapanlar canım, serüven yapanlar var. Bu Minecraft'ın seslerini çıkarana ben ağzına sokayım. Tövbe yarabbim ya. Oğlum insanları korkutacak korku filmi zannedecekler bunları. Korku filmi diyorum lan. Korku oyunu zannedecekler ya. Ne lan bu? Burası toprak madeni herhalde. Bu mudur yani? Ah hayır. Tam budur. Budur arkadaşlar. Bir şey demiyorum. Maden. Skeleton sesi geliyor. Acaba burada mı? Kısa yoldan mantar da almış olduk. Hmm. Ha. Bir de şu taraftakini gidelim. Anasını göz. Siktir, siktir. Gelme lan gelme. Piç piç gelme piç. Güzel. Allah razı olsun. Bize böyle çakmak taşı verdiği için. Şimdi oradan da gitme ihtimalim var. Buradan da gitme ihtimalim var. Iron varsa buradan gideceğim. Var, zaten gördüm. Şöyle bir taş koyalım. Etrafı göz kulak aynı yere bağlanıyor galiba arkadaşlar. Alalım iron'ımızı. Güzel güzel. Iron'lar geliyor. O değil de Minecraft'ta iron bulmak da mı kolaylaştı lan? Farkındaysanız çok fazla iron buldum. Bakın şimdiden çakıl bu on dokuz tane olmuş yani. on dokuz bile de yetmez mi abi? Yeter bana ya. Ben size bilmiyorum da beni yeter en azından. Aynı yere bağlanıyor. Burada falan iron var mı? Yok. Gideyim mi? Gideyim daha serüvenin ilk başı ya. Şurayı da kapatayım ya. Şöyle. Su nereye gidiyor? Burası neresi? As. Allah'tan su varmış ha. Yoksa gittik yani. Allah rahmet eylesin. Ah burada da iron var. Güzel. Oraya girmiyorum artık, zaten hiçbir şey kalmadı. Çıkabiliriz artık ya. Ben çıkayım. Ben çıkılıyor mu ya? Allah Allah. Neyse çıkarken şimdi arkadan Creeper gümleyecek. Ben de sonra bütün küfürler yağdıracağım. Neyse. Kaç tane? yirmi tane iron buradan topladığımız.
İyi. Kötü değil diyemem yani. Hiç fena değil. Bu arada evimiz bu tarafta. Ya o maden neredeydi ya? Game mode'a gireceğim şimdi ya. Çok önemli abi bu maden. Burası neresi? Ben buraya uğramışım. Ha burası şey. Şey işte burası. Buradan girdik. Burası değil. Aa burada başka bir maden var. Oo. Güzel. Burada böyle güzelce bunlardan aldık ayrını. yirmi dört tane oldu. yirmi altı mı? Oha nasıl hangi oldu oldu? yirmi dört değil mi abi? Ben mi yanlış? dört tane toplamak değil mi? iki tane daha topladık. İyi, burası da bitti. Azar azar ama hani var gene yani. Ondan şeyden şanslı şu an. yirmi dört yirmi altı tane ayrım beni deli eder ya. Ya yapacağımız hiçbir şey yoksa versene zaten şöyle şeyimiz var yani. Envanter var. Tamam bir tane daha kazma yaparız. üç tane gitti. Ne kaldı geriye? bin tane. Yani. Ha şimdi küçümsemeyeyim o kadar da. Ha, hiç yoktan iyidir yani. Ne? Neyse. Ee, şöyle. Bu arada acıkmışım. Koşamıyorum galiba. Yavaş yavaş şuralardan böyle. Bakına bakına. Ya iz sürelim öyle ya. Maden falan arayalım. Evet. Buralarda falan olması gerekiyor. Benim bulduğum maden. Arkadaşlar gireceğim ya. Boş boşuna gezinmekten iyidir. Tabii yetkimiz yok. Ya da girmeyeyim ya. Girmeyeceğim ya. Üf. Siz, siz, sırf sizi kırmayacağım diye giremiyorum bak görüyor musun? Allah Allah. Neredeydi o ya? Ben mi hatırlamıyorum? Bu tarafta değil miydi ya? Vallahi gıcık oldum şimdi görüyor musun? Neyse ya şöyle. Yukarılara çıkalım. Bir yukarıdan izleyelim. Aha buldum. Aha da burası. İyi, game mode kullanmadan bulduğumuz iyi oldu. Bu ne lan? Ha bu bizim kısa yolumuz da doğru. Doğru, oraya indik demişti aynen. Burada moblar vardı. Şimdi şuraları biraz aydınlatalım. Tamam. Şu taraftan gidelim bir.
Abi oradan kapatıyoruz, buradan açılıyor ya. Bakayım burada bir şey var mı? Yokmuş lan, iyi o zaman. Creeper abi var. Ne haber lan? Babasına sıçtı. Doğru, sonra bebek zombi diyeceğiz ha. Güzel olur. Ben bunu nasıl öldüreceğim? Ana. Ona tek canı kalmış. Ana ipteğin çocuğu geliyor bak. Ne yapıyorsun lan, babasına sıçtı. <laughs> Dediğimiz iyi oldu. Iron görünürde yok. Gitmek de fazla istemiyorum zaten. Ne haber lan? Sikmiyor. <laughs> Şeyde öyle diyordu. Neydi lan onun adı? Muro'da. Sikimiye. Alalım şunu da. Fazlasına zarar gelmezmiş. Öldü yatlarımız. Dört atlarımız öldü demiyor da. Madenin fazlasına zarar gelmez en azından, ne bileyim. Kömür la bu. Kömür abi pahalı la, işte daha fazla bulalım, daha fazla ucuz olsun değil mi? Yakıyoruz abi biz bunları. Aa, ayıpsın. Doğrusu doğalgaz diye bir şey çıktı lan. Madeni de unut. Pardon, kömür de unutulacak lan yakında harbiden. Yeni nesil kömürün ne olduğunu bilmeyecek. Lahmına. Tamam, burayı da kapatalım. Burayı. Allah ödüm koptu lan. Tamam. Ee, şu madeni de almadan önce biz buradan çıkalım hemen. Akşam oluyor. Gece moblar doğacak, ben biliyorum abi. Ah, doğmuşlar bile. Allah, sıçtık sıçtık sıçtık. Neredesin lan? Ah, evim orada. Evim evim güzel evim canım bir tanecik sıçmak evim. Demeyeyim abi öyle ya. Şimdi evimizi o kadar yapmışız yani. Gelen giden var mı? Yok. Ha, bunları da alalım. Bunlar ne acaba? Bunu da alalım. Hmm. Yavaş yavaş renkli toplayalım. Yakında koyun çiftliği falan yapacağız ya. O zaman onlara renk vereceğiz. Evet. Evimizin yakınında moblar doğmuş. Buralarda bir ışık var ya, ısıklandıran ben ya. Ya buradan lan, ne buradan lan istiyorum bana. Oha A M G. Oha bu ne lan?
Kümüye bak, o ona haber verdi, geliyorlar bak. Şimdi benim ırzıma geçecekler burada. Aa ya buraların gülü ya. Evet. Çok geç kalmıştı arkadaşlar. Maalesef sikecekler bizi. Ee, işte Allah rahmet eylesin diyelim, ne diyelim. Sükümüye. Sükümüye. Onu ye bunu ye. Tamam, onu bu yerine giyin oldu. Bu onu da aldık. Oh güzel, su kal, suda kal, suda kal, suda kal. A M G kaç tane de var lan sizden? Evet, suda patlayınca iyi oluyor. Şu tarafımı alayım. Hop hop. Asiktir. İn lan sikiyorsa aşağı in. Sikiyorsa aşağı in lan. Yarrım ama ne oldu ha? Amına kodumun. Orospusunun çocuğu. O nasıl küfür lan? Bu arada bir beni anıyor galiba. Kulağım çınladı. Neyse ya, sabah düzeltiriz, hemen yatalım. Daha fazla. Ne haber la? Hüseyin Acan. Hüseyin Acan bak, güzel isim. Hunger Games çekeceğim ben arkadaşlar ya. Pir olmasam bile bir şekilde çekeceğim ya harbiden ya. Evet. Doğru. Vallahi ama. Bunları keşke alabilsek ya. Dört dört tane var aslında, öldürdük ya. Ee, şunları. Tamam, güzel. Çok güzel. Bunları da bitirdik. Ee, bunlar da büyümüş. Zaten birkaç tanesini aldıktan sonra bitecektir. Şunu alayım. Allah. Bu tarafı Tomer'le soyduk. Akşamları örümceklere ne oluyor abi ya? Düştüler galiba. Bir şey var mı la? İnşallah düşmemiştir. Yani iyi düşmemiş. Düşse de bir şey fark etmez. Bok gibi şeyimiz var. Bu ne? Ha, gök mavisi. Bu da mavi. Aa, açık mavi. Açık griymiş. Şu. Bu arada şöyle. İki tane. Hala düşmedi ya. Ne var bunun sorunu ne acaba ya? Benim de bu bölgede sadece örümcekler doğuyor. Ondan mı acaba? Baksana şurası biraz daha şey. Öyle bir şeyse yani o mob trap boşu boşuna yapmışız. Bir daha baştan yaparız.
Şimdi ne yapalım? Biraz avlanmayalım. Çiftlik yapalım mı ya? Zaman varsa yapacağım. İki dakika var abi şurada ya. O zaman bari ne yap, nereye yapacağımı belirleyen bari ya. He, onu belirleyeyim. Üf, şuradan yol gelse şöyle. Buradan yol gelecek böyle böyle, tamam mı? Aşağı doğru inelim. Bakın süper fikrim var. Aşağı doğru ineceğiz böyle. Tamam mı? Aşağı doğru ineceğiz. Çıkacağız ya. Mesela alt taraftan girişler olacak. Üstten böyle bakabileceğiz onlara. Süper fikir. Ee, diğer bölümde onu yapacağız o zaman. O zaman onu çok güzel ayarlamış olduk. Onu nasıl yapacağımı ben biraz düşüneyim. Ondan sonra karar vereyim, yapayım. Bu arada yavaş yavaş da bitirmeye geçelim. Bu arada kasıyor. Neden kasıyor acaba? Neyse. Ee, ne diyelim? Tamam. Öyle olduğuna göre, bu da böyle olduğuna göre. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Mu desem ne desem artık. Hadi biraz daha duralım lan. Onu durduralım. Tamam. Ee, işte onu, onu yapalım bir dahaki bölümde. Zaten bir dahaki bölüm birazdan çekeceğim yani. Beklemezsiniz o kadar. <laughs> Ee, o yüzden hani çok sevdiğim Minecraft'ı sürekli çekmeye çalışıyorum. Ee, bu arada orası da güzel olur ya. Düşünüyorum şimdi, hayallerinizi belki kurabilirsiniz ama kuramayanlar için söyleyeyim. Bittiğinde beğenirsiniz yani kesinlikle. Ee, öyle. Neyse. Onu da fulllemiş olduk galiba. O da tamamlandı mı? Aynen tamamlanmış. Şu mob direkt niye çalışmıyor hala ya? Allah Allah. Olmadı, onun yerini değiştireyim ben. Şu, şu arkaya falan yaparım ya. Neyse. Arkadaşlar ee, bu bölümü de burada bitirelim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmuyoruz. Ve de ee, like atmayı unutmayın. Ne like atın yani. Abone olun özellikle yani. Like'a geçtiniz bile abone olabilirsiniz yani. Çok teşekkür ederim şimdiden abone olanlar için. Ve sağ olun, kendinize iyi bakın.